Merhaba Gol T V izleyicileri, ben Bülent Can. Yine Galatasaray gündemiyle karşınızdayım. Önemli transfer gelişmeleri var. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Birisi Alexis Sanchez, Galatasaray'la anılmaya başladı tekrardan. Onun detaylarını anlatacağım. Bir sol bek adayımız var. Bir de kaleci Livakovic ile ilgili önemli bir gelişme var. Ee, öncelikle isterseniz Alexis Sanchez'ten başlayalım. Galatasaray sezon başında Şilili golcüyle yakından ilgilenmiş. Arda Turan transferi için uğraşmış, hatta Avrupa'da buluşmuşlardı. Erden Timur da oyuncuyla görüşmüş. Ancak transfer bitirilememişti. Şimdi Sanchez tekrardan gündemde. Galatasaray'ın yeniden ilgilendiği ifade ediliyor. Özellikle L'Equipe'de bir haber yayınlandı. Fransa'nın önemli gazetelerinden birisi biliyorsunuz. Marsilya'da çok iyi bir sezon geçiriyor Alexis Sanchez ve bir artı bir yıllık opsiyonlu bir sözleşmesi var ama opsiyonun kullanılıp kullanılmayacağı henüz belli değil. Hatta Marsilya'nın Şampiyonlar Ligi'ne kalmazsa, kalamazsa Sanchez'le devam etmeyeceği yönünde bilgiler geliyor. Ücretini karşılayamayacağı, bu nedenle oyuncuyla yolların ayrılacağı söyleniyor. L'Equipe bu noktada Galatasaray'ın ilgisinin halen devam ettiğini yazdı. Oyuncuyla ciddi şekilde ilgilendiğini, görüşmelerinin yapıldığını, Marsilya'nın karar vermesi, kararını vermesinden ardından oyuncuyla yapılan görüşmelerinde somut olarak ortaya çıkacağını ifade etti. Tabii Sanchez River, River Plate'le de anılıyor. otuz dört yaşındaki futbolcu için menajerinden bir açıklama geldi ve Alexis Avrupa'da kalacak dedi. River Plate iddialarını da yalanlamış oldu ya da kapatmış oldu. Bu da aslında Galatasaray'a gelme ihtimalini güçlendiriyor. Galatasaray'da forvet hattında bir sıkıntı yaşanacak sezon sonunda. Icardi'nin sözleşmesi bitiyor. P S G ile görüşmeler devam ediyor ama henüz bir gelişme yok. Icardi yine Fransız basına yaptığı açıklamada Galatasaray'da mutluyum ve kalmak istiyorum demişti. Bu noktada P S G'nin kararı Galatasaray için önemli olacak. Sanchez'in performansını da son olarak söyleyeyim. otuz sekiz maça çıkmış, yani otuz dört yaşında ama performansından bir şey kaybetmiş değil. on altı gol ve iki asistlikte Marsilya'ya katkısı var. Bununla birlikte e, defansın soluna e, sol bek e, adayları da e, ortaya çıkmaya başladı. Galatasaray'da son olarak Adekugbe e, transfer edilmişti. Yerli statüsünde oynuyor, oynuyor. Önemli bir açıda kapattı. Kazımcan da var o bölgede. Dubois'i de e, ihtiyaç olduğunda kullanıyor Okan Buruk. Ama e, henüz e, bu oyunculardan tam olarak performans alınmış değil. Bu nedenle E, Galatasaray'ın e, arayışları devam ediyor. Gündeme gelen son isim, son isim de Mainz forması giyen Aaron Martin. E, bu transfer için de e, Galatasaray daha önce bu oyuncuyla ilgilenmişti. E, temsilcisi açıklama yaptı. Galatasaray'ın ilgisinin olduğunu biliyoruz diyor. E, olumlu bir fikri olduğunu da biliyoruz diyor. E, oyuncu da Galatasaray'da oynamaya sıcak bakıyor diye bir açıklama yapmış. Aaron'la ilgili de önümüzdeki günlerde gelişmeler olabilir. Son olarak e, Dünya Kupası'nda gösterdiği başarılı performansla öne çıkmıştı Dominik Livakovic. E, Galatasaray'la da anıldı, haberleri çıktı ve İngiliz basını Manchester United'ın e, David De Gea'nın yerine bir kaleci baktığını, e, Livakovic'in de bu adaylar arasında olduğunu ifade etti. Galatasaray'ın transfer gündemiyle ilgili bugünlük haberlerimiz bu kadar. E, videomuzu beğenmeyi ve e, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. E, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.